Evet, selamlar arkadaşlar. Slot Baba kanalında bugün Sweet Bonanza oynayacağız sizlerle. Şansımızı deneyeceğiz bakalım arkadaşlar, kazanabilecek miyiz? Bakiyemiz gördüğünüz gibi iki bin iki yüz T L civarı bir bakiyemiz var. Küçük oynayacağız. on x olabilirse yüz x, bakalım şansımızı deneyelim arkadaşlar. Öncesinde lütfen kanala abone olun, videoları beğenin, bol bol likelayın. Yorumlarda istediğiniz oyunları bize yazın. Diyelim ve oyunumuza başlayalım bakalım. Free spin alaraktan oynayalım. yüz T L bir free spin alalım. Bakalım arkadaşlar. Oyun bize neler gösterecek? Kazanabilecek miyiz bu gece? Haydi bakalım, güzel bir oyun olsun. Ah, on iki x'i kaçırdık. Kaçırdık, bir daha kaçırdık üst üste. Ah be. Arkadaşlar çok güzel düştü ama X'leri yakalayamadık. Çok güzel X'ler geldi ama on sekiz x daha gitti. Ve sanırım bomboş geçen bir el arkadaşlar. Bomboş geçti. sekiz free spin'i boşa geçirdik. Güzel. En sonunda yakalayabildik on x'i. Güzel. Güzel arkadaşlar. Baştaki elli x'i alabilseydik harika olurdu. Çok güzel çarpanları kaçırsak da paralar gelmeye devam ediyor. Bakalım arkadaşlar, daha bir spinimiz daha var. Ah be, bunu kaçırmasaydık güzel para çıkarabilirdik. Güzel, güzel. Gene güzel çarpan geldi. Güzel arkadaşlar. yirmi sekiz T L de buradan çıkardık. Totalde yetmiş altı T L arkadaşlar bu oyunda kazanabildik. Tekrar şansımızı deneyelim bakalım. Tekrardan yüz T L spinle devam etmek istiyorum. Hadi bakalım. Bir şeyler daha gelecek mi bakalım, görelim arkadaşlar. Şu elli çarpanları alabilirsek çok güzel olur. Güzel. üç x kafadan geldi bile. Oo güzel, on bir x arkadaşlar. Güzel. Ah be, onu kaçırdık. Orası kaçtı, kötü oldu. Patla, bol patla, bol. sekiz x fayda etmiyor az patlayınca. Bol bol patla, bol bol. Hadi bakalım, biraz daha patla. Hadi bakalım, biraz daha, biraz daha. Nice ama yetersiz arkadaşlar. Nice olsa da yetersiz. Bizim hedefimiz, bizim amacımız daha güzel olması. Nice bizi kesmiyor. Bakalım üç free spinimiz daha var. Haydi boş geçme. Boş geçme.
Ah be, altı x'i de kaçırdık orada. Arkadaşlar bu el pek bir şey çıkaramadık. Şu şekilde yapmak, şansımı arttırmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım. Evet. yirmi x şeklinde bahis çarpanımızı arttırdık. Bir elle böyle deneyelim bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar, şansımızı deniyoruz. Haydi bakalım, güzel geçsin bu sefer. Güzel geçsin. Yatırdığımızdan çok kazanabilelim en azından. Güzel. Boş geçmesin. Boş geçmesin. Bol bol patlasın arkadaşlar. Ah be, yirmi x kaçırdık. yirmi x kaçtı. Ah be, bu elli x'i alabilseydik. Çok güzel olurdu. Güzel. Bu da güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel. Bu megaları elli x ile bekliyoruz arkadaşlar. Umarız yüksek meblağ ile bunları yaşarız. Bol patlayan şöyle bir el sonrası. Hadi bakalım. Son üç free spin. Hadi bir şeyler daha olsun. Ah be, çarpanları boşa geçtik. Gene boşa geçtik arkadaşlar. Gene olmadı. Gene olmadı. Hadi bu on x'ten buradan bir şeyler çıkaralım. Hadi buradan bir şeyler olsun. kırk beş T L ile burada çıktı. Arkadaşlar yüz otuz beş T L yapabildik. Gene yüz T L şeklinde devam etmek istiyorum. Haydi bakalım, şansımızı deneyelim. Bir de free spin ekleyebilirsek bunların yanına. Ekstra free spin gelirse bir şeyler daha çıkarabiliriz. Evet. Gene giden bir on iki x. Ah be, şurayı alsaydık iyiydi. Orayı alsaydık iyiydi. Düşmez mi? Evet. on x düşmez mi diyecektim. Geldi ama pek bir şey patlatamadık. Ah be, elli x gitti. elli x gözümüzün önünde gitti arkadaşlar. Haydi on sekiz x biraz daha patla ama ya. Ama böyle küçük verirsen olmaz. Bir free spin kaldı ve sanırız boşa geçen bir el oldu arkadaşlar. Yeniden deniyoruz. Şansımız denemeye devam. Meblağ küçük arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Keyfini oynuyoruz zaten. Haydi bakalım. Güzel, boş geçme. Daha da patla. Daha da patla. Patla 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 patla. Çarpan ver biraz daha yukarıdan. Güzel, fena değil hiç yoktan. Nice. Nice. Paralar gelsin. Hadi bakalım. Çarpan ver. Hadi çarpan ver bana. Çarpan ver. Çarpan ver. elli x ver. elli x.
Bak güzel patlıyorsun ama çarpan. Heh. Güzel, çarpan da iyi geldi. Biraz daha gelir mi çarpan? Nice. Güzel arkadaşlar. Güzel. Çarpanımız güzel. Evet. Alkışlar bizim için. Alkışlar bizim için geliyor. Hadi bakalım, altı free spinimiz daha var bu el. Fena git gitmiyor gibi. Tabi boş geçmezsek arkadaşlar. Hadi patla, boş geçme, boş geçme, patla. Evet. Boşa geçtik. Boşa geçti arkadaşlar. seksen altı T L yapabildik bu elle de. Evet, şu şekilde yapalım. yüz T L daha sa- satın alalım arkadaşlar. yüz T L daha. Şansımızı bir daha deneyelim. Haydi bakalım. Son olsun diyelim. Son rahat olsun. Videoyu kısa tutalım, izleyelim arkadaşlar bakalım. Son on free spin arkadaşlar. Umarız güzel bir elle bitiririz. Kapanışı güzel yapmak istiyorum. Haydi patla biraz daha. Hadi patla, boş geçme. Patla, boş geçme. Kapanış güzel olsun. Haydi bakalım. Güzel. Güzel patlıyor. Çarpan istiyorum. Güzel patlıyor. Çarpan istiyorum. elli x istiyorum oradan. elli x gelirse çok güzel. Oo güzel. Free spin de işimize yarar. Hadi bakalım güzel. Güzel geçsin. Bol çarpanlı güzel bir el olsun. Bedava free spinleri değerlendirelim. Ama böyle boş geçersen olmaz. Hadi patla biraz daha. beş free spinimiz kaldı. on x'ler dört x'ler gözümüzün önünde gidiyor. Hadi burada biraz daha patlasın. Ah be, orayı kaçırmasaydık iyiydi. Orası kaçmasaydı iyiydi. Olsun arkadaşlar. Kötü de geçse sıkıntı yok. Heyecanımızı sizinle paylaşmak istedik Slot Baba kanalında. Sweet Bonanza oynadık arkadaşlar. Bakalım ne zaman tam olarak şöyle vuracağız. Parayı ne zaman vuracağız arkadaşlar. Bol bol oynuyoruz. Sık sık oynuyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Kazansak da kaybetsek de. Bunun için arkadaşlar bizi takip edin. Yorumlara oyunları yazın. Bol bol videoyu beğenin. Kanala abone olun arkadaşlar. İzlediğiniz için bu akşam da teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.